Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. All the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. I'm all the way up.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle aylar sonra yine Zula çekiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Yağız'la yine rekabet atacağız. Bayağı uzun süre geçti. Tatil olsun dedim, çekeyim dedim bir tane video. Neyse, başlayalım arkadaşlar, hadi.
Oo.
Aa, C5'im var ya benim, ne yapacağım?
Oy. Oy.
Gladio kazandı.
Ya oyun kastı arkadaşlar, gördünüz. Oyun kasıyor hala.
Bomba bölgelerini koru.
Çok mu kasıyor ya?
Bayağı kasıyor ya.
Kaç FPS?
27.
Aa, düşmüş. Şöyle bir bomba. Ah be. Hayır. Hop. Hop. Yine şöyle hesabımı deneyeceğim. Tamam.
Ya oyun kasıyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Oyun kasıyor arkadaşlar. Oyun çok kasıyor.
Oo, yine başladık ya.
Ya abi kayıt yapmayınca oyun 80 FPS oluyor. Kayıtta 20 FPS ya. 4 kat şey yapıyor oyunu. Neyse aa.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Koş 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 koş. Bakalım vurabileceğim mi buradan? Aha. Gördüm. Şöyle.
Ay vurdum.
Of.
Zula kazandı.
Ah be.
Arkadaşlar kaybetsem de kazansam da çekeceğim bu videoyu.
Bomba bölgelerini koru.
Çünkü abi video çekmek istiyorum artık ya.
Aa. Ne oluyor lan? Ha. Bakalım olacak mı? Hop.
Hayır.
Hayır.
Zula kazandı.
Ben yine
Of bak, oyunun tam kastığı zaman vurdum.
Bomba bölgelerini koru.
Oyunun kasması.
arkadaşlar ben burada iyiyim.
Hı.
Ama Ata'dan daha iyi olamam.
Ya Yağız'ın sesi birazcık az gelebilir arkadaşlar. Çünkü hem süpürge falan filan açık.
Hop.
Abi
Hayır. Hayır arkadaşlar, 9 canım var ya.
9 can mı?
9.
Ah be, yetişmedi siz.
Nasıl yapacağız? Bombam da yok. Ay.
Hı, sonunda öldün be. Arkadaşlar kayıt yapmadan yani arkadaşlar bu arada adımı yorumlara ya da açıklamaya bırakırım.
Bomba bölgelerini koru.
Sizlerle de vs atmamı isterseniz bana yazın yorumlardan. Kayıt yapmadan ama atacağız. Kayıt yaparsak kasar.
Ay ay yapma. Hop.
Colt.
Koltukla mı vurdun, ciddi misin?
Yok yok, Colt değil. Colt'ta vuracaktım. Sen çamaşıra girdin.
Hayır.
Zula kazandı.
Oo.
Ah.
Başladım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bomba bölgelerini koru. Koruyayım ya. Allah Allah.
Nasıl koruyacaksan hiç kurmadım ben bomba. Direkt dalıyoruz.
Tamam, birazcık avantaj veriyorum sana.
Hayır ya, verme. Küserim. Ne vermesi? Çok sinir olurum bak.
İyi.
Avantaj vermek yok öyle. Hakkımla yeneceğim veya hakkım.
O zaman sana bir dezavantaj verebilir.
Hayır verme. Allah Allah. Lan ne oluyor ya? Oo. Ben de sanki. Ay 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 ay, 4 can 4 can 4 can. Hop.
Ha. Hop.
Ah be.
Zula kazandı.
Dediğim gibi bakın, Atadan iyi olamam ben.
Bomba bölgelerini koru.
Asla.
Arkadaşlar dün Groza'ya Galaktik falan filan çıktı. Onunla da oynarız bir gün de. Duruma bağlı işte. Bazen çekemeyeceğim.
Arada bir çekeriz ya, önemli değil. Oy lan. Nasıl yapabiliriz? Şöyle.
Abi kasmadan.
Bu arada birazdan ben Video çekebiliriz zaten.
Zula kazandı.
Abi 15 tur yapmışım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Altı gibi be.
Neyse 15 tur olsa da sıkıntı yok. Devam.
Hop.
Abi şuraya çıkabilsem.
Nasıl yapalım?
Bak bu.
Yok bir. Tamam. Ya bombanın
Tamam.
Oo.
Zula kazandı.
Aa. Bak.
Bomba bölgelerini koru.
Birazcık da farklı silahlar deneyelim.
Bende farklı bir silah olamaz. Fatih'teyiz zaten.
Oyun şu an 30 FPS.
Paintball'lara
Yoksa... Nerede? Allah belan.
Gladio kazandı.
Sessiz sessiz geldim.
Tamam. Yine ses kasma sen yine ses verme.
Bomba bölgelerini koru.
Yo vereceğim.
Tamam ver. Senin kararın.
Bu benim kararım. Hangi taktikleri yapmak istiyorsam. Sessizce gittim. Hı. Bakalım bu sefer nerede olduğumu tahmin edebilecek misin?
Sen orada bekle.
Aa, gördü mü lan beni?
<laughs>
Kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Çöp spreyi geldi lan Zula'ya, ne değişik.
O da bende var yani. Sende de var.
Bende de var. Şimdi değişik bir yerden gideceğim. Sen tatlı tatlı kur bombaşını. Ben birazcık B'ye bakayım. B'de olabilir.
Aynen bak bak.
Ha, ben birazcık B'ye bakayım. <laughs> B'de olmadığını gördüm herhalde.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Aman tanrım. A'ya bomba kurdu. Şimdi acaba gitsem mi?
Yok gitme istiyorsan. <laughs>
Ham.
Acaba nereye pustu?
Hop.
Aa!
O 7 canım kalmış.
Ah be.
Ölmeyeyim de. <laughs>
Ölsen var ya.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Kaybedeceğiz. Hadi bakalım.
Ha bu ne ya, tövbe tövbe. C5'e hep sağ tık yapınca kötü bir şey ortaya çıkıyor. Böyle fış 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 yapıyor. Neyse ben biraz böyle yapayım.
Allah.
<laughs>
Zula kazandı.
Bak bak. <laughs> Gördün mü?
Bomba bölgelerini koru.
Şöyle. Sen bir şeyi sıktın ama haberimiz yok. Yine bir çöp kovası spreyi yapalım şuraya. Ben bence buradan çıkarmayayım. Ben şuradan çıkarayım.
Tamam oradan çık.
Ne diyoruz lan biz? <laughs> Şuradan çıkarayım. Bu sefer nerede olduğumu hayatta bilemez.
Dark Miller ne diyorsun ya?
Bomba kuruldu.
Hayda.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ben burada mal gibi beklersem olacak.
Bakalım benim nerede olduğum, nerede pustuğumu bilebilecek misin?
Bildim.
Oradan geleceğini hiç tahmin etmedim.
Fatih. Bende Terminator var arkadaşlar. Ama bu da iyi.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Oo!
Devre.
Tövbe tövbe. <laughs>
Roller değişiyor.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Aa, sıra sende.
Hayda.
Hop. Gördüm nerede olduğunu.
Neredeyim? Heh.
Orası.
Aynen aynen.
Aa! Ya ben
Lan sen aşağı mı indin?
<laughs>
Bana değişik kokular geliyor.
Tövbe tövbe. Nasıl korkuyor ya?
Ana! Gel buraya. Ah!
Gladio kazandı.
Oy.
Ya görmedin sandım. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Manyak iyi be. Öldürdüm be. Of.
11'e 4.
Ben de video çekeyim.
Tabi oyunumun kasması onun için çok büyük bir avantaj.
Ne? Hayır çok ya. Normalde kötü oynuyormuşum gibi konuşuyorsun.
Aa. A'ya gidecek herhalde.
Ne A? Yok be.
O zaman niye buradasın?
Ay.
Arkadaşlar C5 atalım mı atmayalım mı bilmiyorum.
Bomba kuruldu.
Aynen aynen sen be kur kur.
Arkadaşlar C5'i şuralara bir yere atalım.
Aynen sen
Zula kazandı.
zaten gerek kalmadı. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Belki ben de bugün video çekerim ya. Hiçbir fikrim yok. Ama çekebilirim belki. Hop! Hop yaptım be. Hı?
Zula kazandı.
Hı?
Bombayı kur ve patlat.
Hı hı hı.
Arkadaşlar böyle C5'i bastıra bastıra gidelim.
<laughs> Gidelim. <laughs> Neredesin acaba? Ananı avradını. Ödüm patladı lan.
Yolla yolla Allah.
<laughs> Vallahi.
Bum. Yolla.
Aa, beş can. Beş can lan. Lan ya.
Oy.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar kesin yenileceğiz. Bu silahla eğer yenilirsem videoya like atın. <laughs> Ya da ikisini de yaparsam like atın, bilmiyorum.
Arkadaşlar o zaman ben bilerek öldüreyim. Like alsın.
A'dan sesler geliyor.
Aynen aynen kardeşim. Burada mısın?
Bir tane bomba sesi duydum.
Şuradasın. Ben buradayım.
Bomba kuruldu.
Ha B'ye git, aferin. Çok güzel. Nereye gidiyorsun? Ay bismillah.
Hemen like atın, hemen. Hemen like atın. Abi 68-70 ping ya. 90 ping.
Ya.
100 ping.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Oha ne oluyor lan? Benim şovumu izle bak. Oha.
Şimdi arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Ben sana bir daha meydan okurum böyle. He?
Allah.
Gladio kazandı.
Oha.
Bombayı kur ve patlat.
Öyle demiyorsun.
Oyunum kasmasa şunu bir 15'e 0 yenerim de. Abi. Hop.
Tamam. Hayır.
A'ya gidelim arkadaşlar. Allah
Gel gel. Neredesin?
dibimde. Aa!
Buradasın burada. Ama neredesin?
Tamam. Kaçtık.
Nereye kaçıyorsun be? Hadi sesime gel hadi hadi. Hadi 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 hadi. Bak ses veriyorum sana, daha ne istiyorsun?
Abi çok az canım var.
Bomba kuruldu.
Aa!
Sen nerede pusuyorsun ha?
Nerede pusuyorum ya? Allah kahretmesin.
Sen şurada bir yerde ya da şurada bir yerdesin. Sen beni görüyor musun?
Yok yok. Yo.
Ana.
Ne? O C5 çalışmadı.
Çalıştı bu arada.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Oha ya. Abi o C5 neden çalışmadı?
Çalıştı bu arada ben.
Bombayı kur ve patlat.
Ya abi. Süpürgeden hiçbir şey duyamıyorum ki ben.
Kaç canın var hemen söyle.
Aa, kendime attım. Ya oyun çok kasıyor ya.
Gladio kazandı.
Oy.
Bombayı kur ve patlat.
Oyun çok kasıyor.
Ve ona rağmen yeniliyorum. Sen buna bak ha. Nereden çıkmış lan?
Allah, bombanın dibindeydim var ya.
Ay ay ay.
Ölüyordum.
Ay nerede be? Korkuyorum bak. Bir anda çıkma da karşıma.
Çıkalım arkadaşlar şuraya.
Bomba kuruldu.
Aynen aynen. Sen nereye çıktın lan?
Nereye ya?
Ana ayak vurmuş.
Aa, A'ya mı kurdum ben ya? Ben A'ya mı kurdum? Yağız, sana el sallamak istiyorum.
Ne?
A'ya mı kurdum ben?
Salla.
A'ya mı kurdum?
Lan nereye vurdun?
B'ye kurdum.
Ay, lan görmedim ben bombayı.
Koş koş koş.
Lan bomba.
Ah!
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Evet.
Oyun aşırı kasmasına rağmen Yağız'ı yine de yendik.
Tebrik.
Abi oyun
Oo.
bizim ev şart. Bu videoyu attıysam demek arkadaşlar çok büyük bir şanstayımdır demek. Neyse bir videoya bakarız kayıttan sonra. Ona göre karar veririz, atalım atmayalım mı?
Aynen öyle.
Kavurma verdi abi bize Zula, çok saçma.
Kavurma ne?
Aa, %5 hızlı koşma veriyormuş bu arada.
Evet, ben sana sabah söylemedim.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.